Evet, merhaba sevgili öğrencilerimiz, gençlerimiz, geleceğimizin teminatı olan gençlerimiz. Yayınımıza öncelikle hoş geldiniz. Ee, yoğun bir üniversite hazırlık dönemini bitirmiş oluyorsunuz. Ee, bu tercih aşamasını bitirdikten sonra tercih aşamanızın hepinize hayırlı olmasını dilerim. Ee, ben Fen Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Karakaplan. Sizlerle fakültemiz hakkında bir bilgilendirme toplantısında bulunuyoruz. Ee, evet, Fen Fakültemiz köklü olan üniversitemizin kuruluşundan bu yana bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri kurulu olan bir fakülte. Fakültemiz altı bölümden oluşmaktadır. Bunlar e, sırasıyla biyoloji, fizik, kimya, istatistik, matematik ve moleküler biyoloji ve genetik e, bölümleridir. Üniversitemiz ilk kurulduğu zaman fakülte, fen fakültelerinin kurulmasını da gerektiriyor. Dolayısıyla e, üniversitenin kuruluşunu takiben bin dokuz yüz yetmiş üç yılında e, biyoloji, kimya, matematik ve fizik bölümleri bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulmuş ve elli yıllık bir süredir eğitim öğretimine e, kesintisiz bir şekilde devam etmektedir. E, dolayısıyla Fen Fakültemizin çok köklü bir fakülte olduğunu, bölgemizin en önde gelen fakültelerinden Fen Fakültesi e, olarak en önde gelen fakültelerinden biri olduğunu e, söyleyebiliriz. E, fakültemizin e, olanakları bakımından sizlere şunu söylemek isterim. Geniş bir kapalı alanımız var. Yaklaşık e, beş dönümlük e, dört bin yedi yüz elli metrekarelik bir kapalı alanımız var. Öğrencilerimiz için on üç adet dersliğimiz var. İki tane yüz ellişer kişilik amfi salonlarımız ve her bir programa ya da bölüme ait de birer seminer salonumuz bulunmaktadır. Ee, bölümlerimizin, e, bölümlerimize ait öğrenci ve araştırma laboratuvarları da bulunmaktadır. Bunları sayısal olarak bir, bir kısaca belirtmem gerekirse, Biyoloji bölümümüzde iki öğrenci ve yedi araştırma laboratuvarımız. Efendim, fizik bölümünde yine iki öğrenci ve iki araştırma laboratuvarı. Kimya bölümünde dört öğrenci ve sekiz araştırma laboratuvarı. Moleküler biyoloji ve genetik bölümünde üç öğrenci ve üç araştırma laboratuvarı ve son olarak matematik bölümümüzün de bir bilgisayar laboratuvarı mevcuttur öğrencilerimize yönelik olarak. Fakültemizde toplam on iki adet öğrenci ve yirmi adet araştırma laboratuvarı bulunmaktadır. Bölümlerimizin akademik kadrosundan biraz bahsedecek olursak, bütün bölümlerimiz köklü olan fakültemizin bölümlerinde yeterince yetişmiş öğretim üyelerimiz bulunmaktadır. Ee, toplamda e, yetmiş iki e, doçent, e, efendim e, yetmiş iki doçent, e, profesör ve doktor öğretim üyesi bulunmaktadır. E, bölümlerimizin şu anda istatistik bölümü hariç, yeni kurulan istatistik bölümümüz hariç diğer bölümlerimiz e, toplamda e, biyoloji bölümümüz yirmi bir, fizik bölümümüz dokuz, e, evet yirmi yedi, e, kimya bölümü yirmi yedi, matematik bölümümüz yetmiş dokuz ve toplamda moleküler biyoloji genetik bölümümüz elli iki öğrenci e, almaktadır. E, şu andaki mevcut öğrenci sayımız da dokuz yüz seksen bir tanedir. Dolayısıyla yeterli profesör, doçent ve doktor öğretim üyesi bakımından zengin olan bölümlerimizin e, e, olduğunu söyleyebilirim. E, bölümlerimizde e, her bir e, bölümümüzde e, ana bilim dalları mevcut bulunmaktadır. Örneğin biyoloji bölümünde beş ana bilim dalı, fizik beş, kimya beş, matematik altı, e, efendim moleküler biyoloji üç ve istatistik bölümlerimizde de yine alt bölüm olarak altı ana bilim dalı yer almaktadır. Fakültemize gelen öğrencilere öncelikle kuramsal bilgilerini, amacımız öğrencilere kuramsal bilgileri veya teorik bilgileri verdikten sonra bu teorik bilgileri uygulamaya geçirebilecek, uygulamada yeterince deneyim sahibi yapmak suretiyle analitik düşünme kabiliyeti ve takım çalışma ruhunu kazandırmaktır.
E, fakültemizde programlarımız, e, e, çeşitli e, programlarımız Bologna süreci e, efendim Bologna sürecine göre e, ders programları planlanmış durumdadır. E, ayrıca öğrenci hareketliliği kapsamında e, öğrencilerimiz Farabi programı kapsamında e, Ulusal doksan üç Üniversite ile bu şekilde öğrenci hareketliliğine katılabilmekte. Mevlana ve Erasmus programları kapsamında e, ulusal ve uluslararası üniversitelerde öğrenim imkanlarına sahip olabilmektedir. Kısacası bu konuda Erasmus hakkında sizlere bilgi, daha geniş bilgi vermek istiyorum. Bir öğrencinin yurt dışı üniversitelerinde e, belli bir dönem e, anlaşmalı olduğumuz üniversitelerde belli bir dönemini, eğitimini orada sürdürmesidir. Dolayısıyla Erasmus programında e, biyoloji ve moleküler biyoloji bölümümüz Avrupa'nın çeşitli ülkeleri, dokuz tane ülkesiyle e, anlaşma yapmış bulunmaktadırlar. Fizik bölümümüz yedi tane yine Avrupa ülkesiyle, içinde Almanya, Portekiz, Romanya, Polonya gibi ülkelerin dahil olduğu ülkelerde e, belli bir dönemini, e, eğitim öğretim dönemini geçirebilmektedir. Yine kimya bölümü on yedi ayrı ülkeyle e, Erasmus programı anlaşması e, yapmış bulunmakta. Matematik bölümümüz on bir tane e, programla anlaşmalı bulunmaktadır. Bu sebeple sizlerin tercih eden öğrencilerimizin ileride bu Erasmus programıyla bir dünya üniversiteli olmanızda herhangi bir engel bulunmamaktadır. Bunu özellikle dikkatinize sunmak isterim. Ayrıca e, fakültemizde biyoloji okuyan bir öğrencinin kimyada da aynı zamanda bir kimya lisans diploması sahibi olabileceği imkanı e, bulunmaktadır. Çift anadal olarak biyoloji, kimya ile matematik bölümü okuyan bir öğrencinin yine fizik bölümüyle çift anadal programı e, bitirmek suretiyle çift diploma sahibi olabilecektir. Şunu da belirtmem, belirtmek isterim ki e, sevgili gençler, e, fakültemizin üç tane e, köklü programı biyoloji, kimya ve matematik programları Fen Edebiyat Fakültelerini Akreditasyon Kurumu olan FEDEK tarafından iki bin yirmi iki yılında akredite edilmiş durumdadır. Bildiğiniz üzere akreditasyon bir kalite güvence sürecidir. Bir dış kurumun efendim gelip sizin kurumunuzu uygun ölçütlere, çeşitli kriterlere uyup olmadığını ölçeklen değerlendirme süreci ol-, olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden üniversitemizde ve bölgemizde, daha doğrusu Doğu Anadolu ve Güneydoğu'da olmak üzere ilk defa Fen Fakültesi programları olarak akredite olan bizim fakültenin bu üç bölümüdür. Biraz da öğrencilerimizin bu programları tercih ederken burs imkanlarından bahsetmek istiyorum. Ee, efendim Yükseköğretim Kurulu YÖK tarafından ilk beş bin ile on bin sıralamasına giren, e, kişilerin temel bilimler, fizik, kimya, biyoloji bölümlerini tercih etmesi durumunda, e, ciddi anlamda bin, e, bu yıl bin sekiz yüz, bin altı yüz lira dolayında bir bursa öğrenim hayatları boyunca, e, burs bağlanabilmektedir. İkinci bir burs çeşidimiz ise, e, TÜBİTAK tarafından yine ilk beş bin ile on bin sıralamada yer alıp matematik, fizik, kimya, biyoloji bölümlerini, e, çift ana dal şeklinde tercih eden öğrencilere, e, iki bin iki yüz beş yurt içi lisans burs programı kapsamında TÜBİTAK tarafından burs verilmektedir. E, fakültemize kabul edilen öğrencilerin bir diğer bursu ise yıllık olarak Türk Eğitim Vakfı, e, tarafından imkanı, e, kısıtlı olan öğrencilerimize ve, e, e, başarılı olan iki üç öğrencimize her yıl, e, karşılıksız olarak burs vermektedir. Tabii ki bu, e, Kredi Yurtlar Kurumu'nun, e, verdiği burslar bunlara, e, ilave olarak sayabiliriz. E, programlarımızı, e, bu programları tercih eden öğrencilerimizin, e, e, tercih eden öğrencilerin öncelikle temel bilimler, benim inancımla bir ülkenin gelişmişliği temel bilimlerindeki gelişmişlikle ölçülebilmektedir. Bunu dünyadaki bütün ülkelere baktığımızda bu sonuca var-, varabiliriz. Bu sebeple, e, sizleri bu, e, doğal bilimler ortamına bekliyoruz. E, iyi bir eğitim öğretim kadromuz var, altyapımız var, elli yıllık bir geçmişimiz var.
E, efendim, Avrupa Kredi Transfer Antlaşması'na göre pro, yıllık ders, e, bütün ders programlarımız sadece Avrupa ile değil, bütün diğer Türkiye'deki Fen Fakültesi'nin ilgili programlarıyla rahatlıkla yatay geçiş yapabilecek e, bir e, durumda bulunmaktadır. Bir diğer önemli husus da şu, kuramsal ve e, uygulamalı eğitimlerini lisans derecesiyle bitiren öğrencilerimizin yine aynı fakültemizin e, böl, ilgili bölümlerinde biyoloji, kimya, fizik, moleküler biyoloji e, ve matematik bölümlerinde yüksek lisans, akabinde de doktora eğitimlerini tamamlamasına imkan tanınmaktadır. E, bu yüzden öğrencilerimizin temel bilime ilgisi olan e, ki bu temel bilimler, iyi temel bilimlerle donanmış bir ülkedeki gençlerin ile gele, geleceğimizi tesis edecek olan gençlerimizin mühendislik dallarında, tıp dallarında, uygulama alanlarında ülkemizi daha ileri götüreceklerine inancımız tamdır. Bu sebeple araştırma olanakları olarak gelen gençlerimizin üniversitemizin DÜBAP Bilimsel Araştırma Koordinatörlüğü Komisyonu efendim bir de TÜBİTAK tarafından lisans öğrencileri temel bilimlerde verecekleri projelerden dolayı desteklenmektedir. Ee, bu sebeple burayı tercih eden, bilime ilgisi olan arkadaşlarımızı aramıza e, bekliyoruz. Bu projeleri rahatlıkla çok daha ileri bir noktaya getirebileceklerine inanıyoruz. E, bu sebeple sizleri e, bu bilgilendirmeden sonra genel olarak gelen öğrencilerimizin mezun olduktan sonra neler yapabileceğini, e, hangi programdan ne tür e, iş alanlarında çalışabilecekleri hakkında kısaca bilgilendirme vermek istiyorum. E, evet sevgili gençlerimiz, gençlik geleceğimiz sizlerin elinde. Buna inanınız. Biz buna inanıyoruz ama şuna inanıyoruz ki her şey emekle olabilecek. Ee, çok ciddi bir çaba, bir lisans programını bitirdikten sonra ileri bir meslek hayatına atılacaksınız.
E, dolayısıyla tercihlerinizi yaparken e, sevdiğiniz, ilginizin olduğu alanları tercih etmenizi bekliyoruz. E, bu anlamda da biyoloji e, lisans programımızda sırasıyla okuyan öğrencilerimiz e, milli eğitim ve özel eğitim kurumlarında öğretmen olabileceği gibi e, birçok hastane <clears throat> özür dilerim, e, özel ve devlet sağlık kurumları laboratuvarlarında çalışabilmektedir. Bu e, tabii mezun öğrencilerimizin bize e, dönütlerini gördükçe bu konuda herhangi bir e, sıkıntı olmadığını söyleyebilirim. Ayrıca e, fizik bölümümüz son yıllarda fizik bölümlerine olan rağbet, fizik, e, fizik, kimya, biyoloji bölümlerine, ama son zamanlarda öğrencilerin azalması neticesinde piyasanın talebinin yüksek bir talebi nedeniyle sizleri özellikle fizik bölümlerimize e, davet ediyoruz. E, fizik bölümlerimizden de dediğimiz gibi eğitim kurumlarında öğretmenlik yapılabileceği gibi çeşitli sanayi ve e, kamu e, kurumlarında e, çalışma imkanı bulunabilmektedir. E, kimya bölümü arkadaşlar, kimya tabii yine aynı şekilde diğer bütün programlarda öğretmenlik, özel ve e, kamu e, milli eğitim kurumlarında öğretmen olunabileceği gibi efendim e, çok değişik sanayi dallarında kimya e, tercih eden öğrencilerimiz iş bulabilmektedir. Mezunlarımızın yurt dışında kariyer yapabildiği gibi e, yurt içinde de şirket sahibi olan, efendime söyleyeyim, e, sanayide kurumunu korumuş, kozmetik alanda çok önde gelen ihracat ya Türkiye'nin önde gelen ihracat e, şirketlerine veya m, olan öğrencilerimiz bulunmaktadır. Bu sebeple ki <clears throat> maddenin işlenmesi, doğa, e, doğal bilimler e, ülkemizin gelişmesi için son derece önemlidir. Bugün e, ihracatımızın biraz katma değerinin az olmasının sebebi bir bakımdan da buralardan kaynak, bu durumdan kaynaklanıyor. Bu e, konunun sizler tarafından da e, sizin dikkatinize sunmak isterim.
Evet, e, matematik bölümlerimizde e, dediğim gibi eğitim kurumlarında ve çeşitli bankalarda, kamu kurumlarında yönetici pozisyonda mezunlarımız çalışmaktadır. Şunu da belirtmek isterim ki öğrenciler e, fakültemize kabul edildikten sonra kalite yönetim sistemi uygulanmakta, öğrencilerimizin memnuniyetleri ölçülmekte ve buna göre de fakültemiz, yönetimimiz e, gerekli olan iyileştirmeleri sürekli olarak e, ele almaktadır. E, sizleri saygıyla selamlarken sevgili gençler, sizden e, bize gelebilecek sorulardan biraz bahsetmek istiyorum. E, sorularınıza geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, birinci soruda moleküler biyoloji ve genetik bölümünde Erasmus, biraz evvel söyledim onu. E, moleküler biyoloji ve biyoloji bölümlerin biyoloji programı altında e, Erasmus'a katılabileceklerdir. Erasmus'un bir şartı biliyorsunuz yeterli düzeyde İngilizceye sahip ol, olmanız. Böyle bir düşünceniz varsa e, yeterli bir dil düzeyine ulaştıktan sonra rahatlıkla e, Erasmus'la bir Avrupa ülkesinde e, eğitim öğretimini sağlayabilirsiniz. Buna e, daha önceki öğrencilerin, birkaç öğrencimiz Portekiz'e e, gitti, bunu biliyorum. Evet, bir diğer arkadaşımız bir diğer soruda laboratuvarlarımız hakkında bilgi verebilir misiniz? Teşekkür ediyorum. Laboratuvarlarımız arkadaşlar, e, daha genel olarak bütün laboratuvarlarımız hem öğrenci hem de araştırma laboratuvarımızda rahatlıkla öğrencilerimiz araştırmalarını sürdürebilirler. Son bir yıl içinde Sayın Rektörümüz tarafından Bilimsel Araştırma Proje Komisyonu'na öğrencilerin de projelerini kabul etmeye başladılar. Bu bir imkan olarak ben öğrencilerimize e, olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden gelen öğrencilerimiz e, özellikle kimyada ciddi anlamda bir cihaz e, altyapımız söz konusu. elli yıllık bir laboratuvar e, altyapımız mevcut. E, örneğin bir kimya bölümünde e, N M R cihazı ki bu cihaz oldukça pahalı ve her yıl e, çok ciddi masrafları olsa bile fakülte, e, üniversitemizin e, Fen Fakültesi kimya laboratuvarlarında e, bulunmaktadır. E, dolayısıyla e, kimyada özel olarak e, anorganik araştırma öğrenci laboratuvarı, analitik kimya öğrenci araştırma laboratuvarı, e, organik kimya, efendim biyokimya ve fizyokimya e, öğrenci ve araştırma laboratuvarları mevcuttur. E, gençler diledikleri zaman burada gerekli olan projelerini gerçekleştirebilirler. E, bunları bekliyoruz. Bir diğer husus arkadaşlar, tekrar hatırlatmak gerekirse programlarımız e, akredite olduğu gibi Bologna süreci e, efendim Bologna sürecine uyumlu halde bulunmaktadır. Avrupa Kredi Transfer e, sistemine göre kredilendirilmiştir. Bu kredilendirilmiş sistem ile gerek ulusal gerekse de uluslararası herhangi bir e, programda rahatlıkla geçiş yapılabilmektedir. Bu da bir avantaj olarak sizlere ifade edebilirim. Evet, başka bir soru daha geldi. Evet, ben teşekkür ediyorum takipleriniz için. Evet, görüşmek dileğiyle sevgili gençler. Ee, bilim bilim her yerde var ve olması da gerekiyor. Sizleri canla başla bekliyoruz. Teşekkür ediyorum takiplerinizden ötürü. Hoşça kalınız arkadaşlar.